Ne olmuştu? on gün önce Kolombiya Üniversitesi'nde A B D polisi İsrail saldırılarını protesto eden grubun çadırlarını e, yıkmış, yüzden fazla kişiyi tutuklamış ve Amerika'da e, dalga dalga yayılmıştı bu protesto. Hatta sadece A B D ile sınırlı kalmadı, Avrupa başkentlerine de yayıldı. Ama e, İsrail'in Gazze saldırı, İsrail'in yani yedi Ekim'den itibaren, saldırıların başladığı yedi Ekim tarihinden itibaren aslında üniversitelerde protestolar vardı. Ama burada farklı bir durum söz konusu. Yani son on gündür üniversitelerde neler oluyor? Öğrenciler neden üniversitelere hedef alıyor? Çünkü göstericilerin şöyle bir iddiası var. Üniversite yönetimleri, İsrail'i destekleyen üniversite yönetimleri öğrenci harçlarını silah üreten şirketlere bağış yaptığı iddiaları var ve bunun üzerine büyüyen bir e, dalga var. Siz ne söyleyeceksiniz? Bu son on gündür, birkaç gündür e, büyüyen, dalga dalga büyüyen öğrenci protestoları ile ilgili.
Sevgili Nilüfer, çok güzel bir özet geçtin. Ee, hemen onun üzerine e, bina ederek e, meseleyi biraz açalım. Şimdi burada e, dediğin doğru. Yani o toplanan harçların işte silaha gittiği şeklinde başlayan tepki var ama ben o tepkiyi sadece buna odaklamam. Çünkü e, üniversite öğrencileri e, belli eğitim almış e, elit bir e, kitle. Dolayısıyla sosyal medyada çok iyi kullanan bir kitle. Şimdi sizlerin yapmış olduğu haberler, sizlerin geçmiş olduğu görüntüler, İsrail'in hiç arzu etmediği ama dünyada da belli bir bilincin oluşmasına sebep olan çok kritik e, deliller, belgeler. Mahkemelerde bile e, Türk medyasında yer alan görüntüler delil olarak kullanılıyor.
Evet.
Şimdi böyle bir tabloda e, öğrenciler arasında da e, Gazze'de yaşananlarla ilgili dolaşan haberler, orada yaşanan olaylarla ilgili görüntüler, bunlar inanılmaz tepki doğurdu. Ve e, hani bugüne kadar üç çeyrek asırdır her daim katleden, her daim soykıran İsrail hiç arzu etmediği bir tablo ortaya çıktı. Nedir o da? <clears throat> Özür diliyorum. Hani daha önceden oluşmuş bu e, hani o bu tür katliamların görülmediği ortam artık üstü açılarak herkes tarafından görülür hale geldi.
Evet.
<clears throat> Ve bu bahsettiğim süreçte e, İsrail'in bana göre ipliği pazara çıktı argo tabirle. Şimdi bu dünya geneli belli bir kamuoyunun oluşmasına öncülük etti. E, bu da takdir edersin ki hani bu sektörde, sosyal medyada özellikle e, en hakim kitle olan üniversite öğrencileri arasında çok ciddi bir alıcı buldu. E, bunun üzerine tepkiler başladı. İşte mitingler, gösteriler. E, dünyanın her yerinde, özellikle Batı'da. Bunun altını özellikle çizmek isterim. E, Batı dünyası, Avrupa buna baş, e, dahil olmak üzere. Burada insanlar toplanıp tepki ortaya koymaya başladılar. Ve İsrail ile Amerika'nın ortak kanaati şu oldu. Kar topu etkisi yaratarak daha da büyümesini önlemek adına bu gösteriler her ne olursa olsun mutlaka engellenmeli. Şimdi bunlar çeşitli yollu ve yöntemlerle denendi. Hatırlayın, Fransa'da daha bu katliam ve soykırım başladığında Fransız itfaiyesi cadı avına çıkmadı mı?
E, bütün o Paris sokaklarını gezip balkonlarında Filistin'e destek pankartları veya bayrakları asanların e, o bayrakların itfaiye er diye tabir ettiğimiz o kişiler söküp almadılar mı?
Evet.
Yine aynı şekilde Londra'da halk sokaklara dökülüp Londra polis tarafından e, job e, yani şiddet, her türlü e, böyle gösteri engellemek adına tedbirlere maruz kalmadı mı? Kaldı. E şimdi üniversitede de bu gösteriler giderek yayılmaya başladı aynı dönem içerisinde. Ve benim her seferinde soruş olduğum soru şuydu muhabirlerimize. E, bir, sizlere herhangi bir şiddet var mı? Görüntü almanızla ilgili. İlk günden beri sorduğum sorular hep bu.
Ne söylüyorlar?
İki,
Evet.
şimdi o dönemlerde e, çok ilginçtir. E, T V yüzde de çok yayın yaptık. Enteresan bir şekilde hayır, herhangi bir e, baskı ve uygulama yok. Biz çok rahatlıkla haber geçebiliyoruz, görüntü alabiliyoruz diye e, tepkiler vardı.
Evet.
Ama e, daha sonra bu yerini şiddete, hatta yüz kırk bir tane gazetecinin de katline devretti.
Evet.
O zaman tabii belki pek anlaşılmadı bu soruları niye sordum. Çünkü ilk anlattığım İsrail tuhaf İsrail'di. İkinci anlattığım, yani yüz kırk bir gazeteciyi katleden İsrail gerçek İsrail'di. Çünkü o bir gafletti. Yani her şerde bir hayır var derler. Oradaki o haberlerin geçiliyor olması, o haberlerin şu an dünyada gündem oluşturması İsrail'in büyük bir gafletiydi ve o hataya düştüler. Şimdi bakın dikkat edin, medya mensuplarına inanılmaz bir baskı var. Niye? Çünkü o haberlerin dünyada oluşturduğu kamuoyunu gördüler. Ama artık geçmiş ola argo tabir. Şimdi geldik ikinci safhaya, yani bu gösterilere. Yine hep ısrarla sorduğum bu alandan yapılan haberlerde gösterilere e, ve göstericilere bir şiddet var mı? Polis tarafından uygulanan, artı oradaki o katılımda bir çoğalma, bir artma, yani bir irade görebiliyor musunuz? Niye bunları hep soruyordum? Çünkü o kadar önemliydi ki bu oluşan e, tepki eylemleri.
Kesinlikle.
Benim e, Star Gazetesi'ndeki köşemde yazdığım bir yazı vardır. İlk daha bu olaylar başladığında çok tartışılıyordu. Birleşmiş Milletler niye uyuyor, neden bir şey yapmıyor dediğinde ben o yazıda, kaleme aldığım yazıda şunu belirtmiştim. Dünyayı birleşmiş vicdanlar kurtaracak, Birleşmiş Milletler değil demiştim.
Evet.
Ve şu an işte o birleşmiş vicdanlar Londra'da, e, Amerika'da, Berlin'de, Paris'te inanılmaz işler yapıyorlar. Bakın bu görüntüleri, e, oradaki yayınları bana göre Türk medyası saatlerce yapmalı. Çünkü tek göz sizsiniz. Ben her e, katıldığım kanalda ve her muhabirimize hep aynı soruyu soruyorum. Başka bir ülke var mı bu haberleri geçen, bu görüntüleri? E, hocam diyorlar çok az. Yani Amerikan zaten medyasında inanılmaz bir sansür var. Hatta şöyle de bir e, yani gerçekten e, inanılmaz e, tepki vereceğiniz bir haber olarak sunuyor Amerika medyası. Buradaki katılan öğrenciler diyor, haberler aynen böyle veriliyor sahadan aldığım bilgi.
Hı hı.
İsrail karşıtı, Yahudi karşıtı, antiseminist bir kitle. Dolayısıyla bunlar engellenmeli. Bakın iş nereden nereye geliyor, işte algı operasyonu bu, yalan haber bu. Ama işte sizin verdiğiniz haberler işin doğrusunu dünya kamuoyuna anlatıyor ve dolayısıyla e, inanılmaz da iş yapıyor. Şimdi buradaki gösteriler büyür mü? O bana göre esas merak konusu. Bakın Amerika'da e, şu an polisin e, öğretim görevlilerini bile, yani dekan e, bayan, e, hatırlarsınız görüntüleri, dönerek çocuklara diyor ki gidin bölünme söyleyin tutuklandım diyor. Ters kelepçeyle, bak elinde herhangi bir e, şiddete yönelik bir silah, bir araç, bir gereç veya bir saldırı, hiçbir şey yok. Aslında bu tablo bütün gösteriler için geçerli.
Olmaksızın, evet.
Şu an işte izleyenlerin de ekranda gördüğü gibi çok doğal bir tepki ortaya koyuyorlar. Oturma eylemi yapıyorlar ve bu eylemi yaparken de ne kimseye bir şiddet uyguluyorlar, ne bir yerleri kırıyorlar, ne bir yerleri döküyorlar, ne de hani böyle hukuk dışı bir tepkileri var. Ama buna rağmen
Evet, dün en son Almanya'nın, evet Berlin'de e, dün en son polisin sert müdahalesi gelmişti. Siz de hatırlayacaksınız Sayın Başbuğ. E, Gazze'ye destek kampı kuran kalabalığa dağılın uyarısında bulundu polis. E, dağılmadılar. E, ardından e, sert müdahale geldi. Tekme tokat, hatta gözaltına alındılar, yaka paça gözaltına alındılar. Yani polisin polisin şiddeti arttıkça e, eylemler de bir o kadar yayılıyor mu?
aynen öyle. Kesinlikle. Zaten bakın dikkat edin. Aslında e, ilk başta bir tablo çizmiştim. Hani Avrupa'da başlayan gösteriler. Hatırlayalım. E, altı ay önceki olaylar. Londra hiç unutmadığım karelerdir. Londra Emniyet Müdürü'ne aynen kraliyet ailesinden gelen e, talimat şu. Her ne olursa olsun engelleyin. Ve Londra polisi atlarla, joplarla sahaya girdi. Kendi halkına ya sadece pankart var elinde ve bayrak var. Bir de Filistin özgürlük diyor. Hepsi bu. O atların nalları altında ezilen, o polis jopları altında kafası gözü kırılan, yerlerde sürüklenen o kadar çok İngiliz vatandaşı gördüm ki ben. Ve ona rağmen İngiltere'deki, Londra'daki emniyet müdürü görevden alınmaya kalktı, biliyor musun? Niye? Şiddeti az buldular ve önleyemedi olayları diye kendisine ikaz ve ihtarda bulunuldu. Dediğin gibi Paris'teki tabloyu çizdim. Orada da tutuklamaya kadar giden, sadece e, evine e, pankart astı diye tutuklamaya kadar giden vakalar yaşandı. Keza Berlin'de neredeyse bir göstericiye düşen beş polis vakası daha dün yaşandı. Ve bir kişinin tepesinde yere yatırıp beş tane polis, biri ayaklarından, biri ensesinde, biri sırtında ters kelepçeyle yapılan uygulamalar. Bakın e, ters kelepçe diye özellikle vurguluyorum çünkü bunun hukukta bir karşılığı var. Yani o bir semboldür. E, en azılı suçlara uygulanır bu ters kelepçe. Ve e, o da böyle ciddi tepki doğuran bir gelişmedir. Burada herkese uygulanıyor. Kime?
Evet.
Akademisyen öğretim görevlisine. Kime? Oraya gelmiş tepkisini ortaya koyan öğrenciye. Hatta İsrailliye.
Evet.
Yani o sahada İsrailli olanlar da var. Dolayısıyla e, bu tepkiler dediğin gibi şiddete varan tepkiler yayılıyor.
Evet.
Ama yayıldıkça da göstericileri yaydırıyor.
Sayın Başbuğ.
Çünkü o denklem çalışmaya başladı.